Hepinize merhabalar. Bu videoda Google Play bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce sağ altta bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için Google Play'i açıyoruz. Sağ üst tarafta bulunan profil resmimize dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Genel seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Kapatmak istediğimiz bildirim türünün sağ tarafındaki anahtarı kapalı hale getiriyoruz ve açılan ekranda bildirim göster ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu işlemi kapatmak istediğimiz her bildirim türü için yapıyoruz ve bu sayede Google Play bildirimleri kapanmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.